Merhaba, ben Şule. Çok yönlü bir insan mısınız?
Şule 1965'te çok güzel kızları vardı. O zaman Ses Hayat Mecmuası'nda falan yayınlanırdı. O devrin aktrislerine benziyor. Bayağı güzel, çok hoş bir kız. Saçları bir kere çok çok güzel. Yüzü güzel, gözlüğü çok yakışmış. Bir de samimi olduğu anlaşılıyor üslubundan. Şöyle, evet yani kafam zengin. Yani benim kafam çok çılgındır. Ben monotonlukla yaşayamam. Mesela bazı amcalar var. Emekli dede oluyor falan. <laughs> Sabit. Kahvehanesi belli, yolu belli, yemek yemesi belli, hayatı belli. Benim hayatım sürekli değişir. Her yer, eşyalar değişir. Bakış açım değişir, olayları değerlendirme şeklim değişir. Zevk anlayışım değişir, neşe, sevinç anlayışım değişir. Hayatı daha güzelleştiririm sürekli. Her şeyi daha hoş hale getiririm.
Evet.
O da bende bir çılgınlık şeklinde kendini göstertiyor belki. Ama monotonluktan ben hiç haz etmem. Her şey değişik ve heyecan verici olması lazım. Benim ruhumu böyle derinden etkilemesi lazım. Ve hiç alışılmamış şeyler olması lazım. Helal ama alışılmamış. Hatta delice ama helal ve doğru olması gerekiyor. Ve risksiz olması. Benim güzel yüzümle Allah cennette beni kardeş etsin. Çok beğendim onu, çok güzel buldum. Çok değerli bir kız olduğunu hemen anlaşılıyor. Yani bakar bakmaz etkileyicisin. Allah sana sağlık, sıhhat, uzun ömür, hayır, bereket versin.